Evet arkadaşlar, herkese merhabalar, herkese hayırlı günler diliyorum. Arkadaşlar öncelikle bu videoyu beğen tuşuna basın, kanala abone olun ve her yerde paylaşın. Çünkü icra borcu olan kardeşlerimizin birçoğu bu konuyu bilmiyor veya gerek duymuyor. O yüzden de bu videoları bağıra bağıra yapmak zorundayım ki vatandaşlar bir an önce bu mal beyanı belasından kurtulması gerekiyor. Arkadaşlar hemen kısa kısa geçeceğim. Tekrar vurguluyorum. Türkiye'de icra borcunuzun içeriği ne olduğu önemli değil. Herkes icra dairesine giderek mal beyanında bulunmak zorunda. Sana mal beyanında bulunmak zorunda değilsin diyen hiç kimseye itibar etmeyin. Sana yalan söylüyor. O adam yalancının önde gideni. Unutmayın bunu. Neden söylüyorum? Çünkü çok yakın zamanlarda benim çevrem, benim arkadaşlarımdan duyduğum ve delillerini gördüğüm on güne kadar disiplin hapsi yemişler. Veya ceza davası açılmış. Veya yakalanma kararı çıkmış, yolda yakalanmış, nezarete gitmiş ve orada mal beyanında bulunup öyle serbest bırakıyorlar. Arkadaşlar elimize yapışmaz. Mal beyanında bulunmak zorundayız. Şimdi ne yapacağınızı söylüyorum. Eğer benden dilekçe almak istiyorsan WhatsApp'tan yazıyorsun. sıfır beş yüz kırk üç altı yüz kırk bir altmış bir yetmiş yedi. Buraya yazıp dilekçeni alabilirsin. Veya kendin hazırlayabilirsin. Veya başka birine hazırlatabilirsin. Veya herhangi bir yere gidip dilekçeni yazdırabilirsin. Benden dilekçe almak istiyorsan benim dilekçe ücretim bir adet iki yüz elli T L, beş adete kadar beş yüz T L. Şimdi bu dilekçeyi sana WhatsApp üzerinden gönderiyorum. Sen çıktısını alıp götürüp icra dairesine veriyorsun. Bir de dilekçenin içerisinde boş kısımlar var. O kısımları elle yazıp götürüp imzalayıp veriyorsun kardeşim. Bu kadar basit. Şimdi ufak tefek böyle bazı sorular oluyor. İcra dairesine her birine ayrı ayrı mı vermek zorundayım diye. Evet, her birine ayrı ayrı vermek zorundasın. Çünkü her biri ayrı bir dosya. Mantıklı düşünürsen on beş tane icra dosyam var. Hepsine ayrı ayrı bulunmak zorundayım. Bu bir. İkincisi, e, mal beyanı kalktı diyorlar. Yalan söylüyorlar. Şu anda daha da böyle çoğalmaya başladı. Haberin olsun. Benim diyor dört yıldır diyor icra dosyam var. Bana bugüne kadar hiçbir şey olmadı. İşte dört yıllık vatandaşa, dört yıldır vatandaşa bir şey olmayan vatandaşa e, yakalama çıkmış mesela. İspat mı istiyorsun? Gir YouTube kanalımda bak. Hepsini paylaştım. Diğer yandan benim icra da, ben İstanbul'dayım. Benim icra dosyam Ankara'da. Nasıl yapacağım? Kendi bulunduğun şehirdeki icra dairesine gidip nöbetçi icraya verebilirsin. İlla Ankara'ya gitmene gerek yok. Bakın arkadaşlar, Ankara'da, İzmir'de örnek veriyorum, Antep'te, farklı farklı şehirlerde icra dosyanız var diyelim. Hepsini kendi şehrinizdeki icra dairesine gidip nöbetçi icraya verebilirsin kardeşim. Bu da tamam. Diğer konu, e, benim yedi günü geçti, mal beyanında bulunabilir miyim? Evet, bulunabilirsin ama tebligatta yedi gün içinde bulun diyor. Tamam öyle diyor. yedi günden sonra alacaklıya şikayet hakkı doğuyor. Onu söylemeye çalışıyor. Sen yedi gün değil bir yılda geçse gidip icra dairesine mal beyanında bulunmak zorundasın. Bulunmazsan alacaklının talebi üzerine ceza yiyebilirsin. Hatta icra dosyası açıldıktan sonra bugüne kadar aralarda herhangi bir kazanç gelirinde bir artış bulursa borcu ödeyene kadar kurtulamazsın. on güne kadar disiplin Disiplin hapsi verirler sana, haberin olsun. Eğer alacaklı isterse. Ben sana söylüyorum. Bunları örneklerle anlatıyorum. Başımıza gelen örneklerle anlatıyorum. Benim yakınlarıma gelen örneklerle anlatıyorum. O yüzden dikkat et kardeşim ve icra dairesine dilekçeni ver. İlla benden de al demiyorum. Benim işim arzuhalci kardeşim. Ben dilekçe hazırlıyorum. Benden dilekçe alabilirsin ya da almayabilirsin. Hiç sorun değil benim için. Ben sana uyarıyorum. Git icra dairesine mal beyanında bulun diyorum bak. Yarın Gökhan demiştin diyeceksin bak. Demiştin diyeceksin. Bu lafımı unutma. Benim bu videolarım benden illa dilekçe alın diye söylemiyorum. Git kendin ver kardeşim diyorum ya. Benden al, yazamıyorsan benden al diyorum dilekçeyi. Git ver kardeşim. Çok basit. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.